Coco Chanel, yalnızca modayı değil mücevher tasarımında derinden etkileyen bir ikondu. Zarafet, basitlik ve lüksü bir araya getiren Chanel, klasik mücevher anlayışını sorguladı ve dönemin algılarını kökten değiştirdi. bin dokuz yüz yirmilerde kadın modasına devrim yaparken mücevherin yalnızca bir servet göstergesi değil, aynı zamanda bir stil ifadesi olması gerektiğini savundu. İncilere olan tutkusu ve sahte mücevherlere verdiği değerle dikkat çekti. Chanel, sahte mücevherleri yüksek modayla buluşturarak kadınlara şıklığın gerçek taşlardan değil, tasarım ve duruştan geldiğini gösterdi. Uzun inci kolyeler, zarif ve minimalist tasarımlar onun stilinin temel parçaları oldu. Chanel'in bir kadın suni ve gerçeği karıştırmalıdır, mücevherin amacı bir kadını zengin göstermek değil, onu süslemektir sözleri bijuteriye olan algıyı değiştirerek bu piyasayı da yükseltti. Kadınlara sadece değerli taşlara değil, estetik ve yenilikçi tasarımlara yatırım yapmaları gerektiğini öğretti. bin dokuz yüz otuz ikide tanıttığı ilk yüksek mücevher koleksiyonu Bijou de Diamonds, elmas, platin ve geometrik formlarıyla dönemin abartılı süslemelerinden uzak, modern ve zamansız bir zarafet simgeliyordu. Bugün bile Chanel'in az ama şık anlayışı kadınların mücevher seçimlerini etkilemeye devam ediyor. Chanel, stilin zenginlikle değil, özgünlükle parlayabileceğini kanıtladı.